Arkadaşlar kavga ediyoruz. Beni başka biri sanıyorlar. Benim arkadaşlarım hepsi.
Ver diyor.
Aynen hepsi benim arkadaşlarım arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yazdığımı söylemeyeceğim. Bilenler vardır. Tabii ki.
Yok Ezler yazdım.
Oğlum hepsi bana geliyor oğlum bunların. Aga ne oluyor lan?
Bir dakika.
Aga arkadaşlar bu anı videoya almak istedim ben. Ananı ne oluyor? Hepsi benim üstümde. Allah şunları benim üstümden.
Bir dakika. Bunu yapayım herkes gelecek. Salın lan o örler. Ya yanlış yazdım.
Oha bana dalıyor bunlar. Kaç kaç kaç. <laughs> Çüş.
Ya oğlum siz benimle oynamıyorsunuz ya.
Aa.
Ben bıraktım zaten 15 dakika geçti. Ben oynamıyorum.
Annesiyle beraber olduğum.
<laughs> Ya salın boşver git. Gelirlerse köpek gibi koşturup peşimizden gelirler.
Arka... Allah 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 Allah.
Sadece 15. Sadece 15 dakika geçti. Ben sizinle oynamayacağım ya.
Sen kimin annesini diyorsun? Oğlum kim la bu? Sen kime diyorsun diyor galiba.
<laughs> Oha! Sürü kovalıyor resmen peşimizi.
Ay.
Köpek sürüsü.
<laughs>
Köpek sürüsü.
Anne.
Dur bir kucağıma alacağım seni.
Allah. Hızlı.
Bir dakika dur.
Hayırdır oğlum diyor.
Gel.
Sana hayırdır lan.
Çabuk gel.
Kıs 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 kıs. Oy kavga ediyoruz. Çok iyi.
Gelmeyin.
Arkadaşlar çok iyi değil mi?
Oğlum hepsi köpek gibi geliyor arkamızdan.
Harbi. Diğerleri de şey yok olmadığı için senin ayağındakinden bunda var ama.
<laughs> Fake yapmadım kaçtır.
Oğlum.
Gelin küçükçüler. Hepinizi bir güzel alt edeyim. İroni. Astas. Gidin eşek. Oğlum banlarlar yapma.
Yemin et.
Vallahi bunlar banlamayı biliyor. Hatta bazıları 7 gün çıkma yine banlanır oğlum.
Çıkayım.
Çıksan bile banlıyorlar.
Zor zor ben diyor. A, a, a.
Benim sevgilim katıldı oyuna.
Yemin et. Oğlum bana dedi ki kanka bana diyor ki bana karışımla zor zor koyacağım seni diyor.
Vallahi. Oğlum benim sevgilim geldi oyuna.
Nerede?
Ya oğlum hadi oynayacak mıyız RP?
Dur oğlum oha sevgilim geldi.
Sevgilin?
Aynen yapmıştım biraz. Bak bu. Ama cevap veremem buna.
Arkadaşlar ben de geliyorum şimdi.
Kavga zamanı hadi gelin. Ben şu an yazamıyorum çünkü bilgisayarda değilim.
Ama sonra RP yapacağız ha.
Tamam. Nerede bu hayvanlar?
Hayvanlar çıktı galiba.
Bu gezek mi biraz? Gel.
Ne?
Aa, oradalar.
Gel kucağıma gel.
Oradalar.
Kucağıma gel çabuk.
Allah. Oradalar köpekler.
Sen laf cambazlığı yap, sonra onları lafınla döv. Ben de seni böyle bir şey yapayım, götüreyim.
Bir kişiyi banlasınız da geleceğim.
Hayırdır babo. Oha, ne yapıyor bunlar?
<laughs> Işınlandım son anda. <laughs> Adam öldü.
O evlatları diyor.
<laughs> Oha.
Sana ne diyor?
Onun anası stresi. Ahmet geldi.
Biliyorum. Allah bak bunun ayağında şey var ya, o takip edebiliyor işte.
Ya bir. Beni fakeleyemezsin bacım. Lan Mustafa. <gasps> Mustafa lan premium varmış o. Bir dakika. Mustafa?
Oğlum neredesiniz siz, hemen geleceğim.
Sırf beni kovalamak için premium almış lan o. Yoksa başka biri mi? Aynen başka biri galiba. Aynen başka biri.
King oğlum.
King Elo. O şey Rain Games.
Düşünsenize Batu bize troll yapıyormuş.
Troll yazayım mı zaten?
Yok yazma.
Troll zaten.
Oğlum neredesiniz siz?
Arkadaşlar şu an siz izliyorsunuz.
Aytaç neredesiniz ya?
Arkadaşlar. Ya Ahmet bir dur.
Bir dakika troll.
Komik mi? Söylemeyeyim. Ya, hepsi aynı şeyi söylüyor. Kanka beni bıraksana.
İyiyim. <laughs>
Eh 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 yazdım.
Oh, yandırıyorlar.
Daha belanı benden bulma diyor. Aga beyler küsün batıyor. Kanka bir troll yüzünden.
Aytaç.
Beyler kesin batıyor.
Arkadaşlar ben de bu şakanın içindeyim.
Bir dakika kardeş.
Aynen. Ben sana da küsmüş olabilirler.
Ben ne alaka?
Konuşunca sen de varsın ya.
Doğru. Ya bunlar benim ismimi nereden biliyor?
Beyaz mı yazıyorlar?
Hayır şey zor zorman yazıyor.
Oğlum ismin çünkü şey yazıyor.
Gözüküyor mu? Talha gözükmesi gerekmiyor mu?
O sahte, ay gerçek ismin.
Hı. Ben de bu şakanın
Ben 2 saattir sizi arıyorum yalnız, haberiniz olsun. Bir yerinizi söylemediniz ya. Neredesiniz? Ay bari sen söyle ya.
beni değil.
Şu an biraz uzaktayız.
Neredesiniz mesela?
Ben Ahmet'i alıp geliyorum.
Takıldım.
Neredesin?
Valla No 19. Bir dakika. Lan Batu neredesin yazıyor birisi. Böyle 20'ye gel.
Ya hayır ya. Oğlum çıkak ya. Bunlar rahat bırakmıyor.
Harbi. Çıkalım diyenler.
<laughs> NPC gibi otizmli NPC diyor bana.
Oğlum.
Arkadaşlar video burada bitiyor. Bir dakika şunu çıkartayım arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Lütfen ekranda yazdığım şeyi yapın. Abone ol. Arkadaşlar ekranda yapın. Sonra bunu da yapın. Sonra bunu da yapın.
Hiçbirini yapmayın.
Yapın. Arkadaşlar bunu da yapın. Bu kadar arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.